Herkese selam değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte T Y T iki bin yirmi altıda karşınıza çıkabilecek güzel bir üçgen sorusu ile karşınızdayım. Benim tavsiyem arkadaşlar, videoyu izlemeden önce kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonrasında videoyu izleyin. Emin olun bu sizin için çok daha faydalı olur arkadaşlar. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan sorumuza başlayalım. Yukarıdaki vagonda ok yönünde dokuz metre hareket ettiğinde, tamam, vagonu ok yönünde dokuz metre hareket ettiriyormuşuz. E noktası ile B noktası arasındaki uzaklık kaç metre olur demiş. Öncelikle bir sorumuza bakalım arkadaşlar. B C ile C D birbirine eşit demiş. Sonrasında A B iki kök on üç demiş. Yazalım. A B iki kök on üç. Sonrasında B E on birim demiş. on yazalım. Şurasıyla da şurası birbirine eşit, onu da bir yazalım. Buralara x diyelim arkadaşlar. Sonrasında soruda bize vermemiş ama üçgenimizin tabanı yani E D ve A C'ye de biz y diyelim. Paralellikten dolayı arkadaşlar ikisi de aynı olur. Y diyelim, Y diyelim. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar iki adet üçgenimiz oluştu. Bu birinci üçgenimiz. Diğeri ise ikinci üçgenimiz. Bu üçgenleri sağ tarafta bir çizmek istiyorum arkadaşlar. Aslında az önce çizdim. Bir video çektim. Üçgenleri o kadar kötü çizdim ki anlaşılmayacağını düşündüğüm için bu videoyu tekrardan çekiyorum arkadaşlar. Yine kötü oldu ama idare edeceğiz artık. Çizemiyorum yani, yapabilecek bir şey yok maalesef. Şimdi her iki üçgenin de tabanı y birim, y birim. Sonrasında şu harflendirmeleri yapalım. A, B, C. Şurası x birim arkadaşlar, gördüğünüz üzere x birim. Diğeri ise iki x birim. Onda da harflendirmeleri yapalım. E, D, B. Tamam, şurası B. Şurası E. Şurası D. Şunları çok yakın çizmişim. Onu bir alalım. Kenara alalım üçgenimizi. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bakın, iki adet üçgenimiz var. Birinci üçgenimizin yani A B C üçgenimizin hipotenüsü iki kök on üçmüş. Yazalım. iki kök on üç. Diğer üçgenimizin ise hipotenüsü on birimmiş. Yazalım. Gördüğünüz üzere zaten her şey sol tarafta mevcut. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Y kare artı x kare eşittir iki kök on üçün karesi olur. Bunun karesini hemen alalım arkadaşlar. dört ile on üç çarpacağız. Kaç ediyor? elli iki. elli iki olarak yazalım. Sonrasında diğer üçgene bakalım. Ee, pardon kaydım. Y kare artı iki x'in karesi eşittir onun karesi. Y kare artı dört x kare eşittir yüz eder. Tamamdır. Gördüğünüz üzere arkadaşlar her iki tarafta da y kare, x kare ve y kare, x kareli ifadeler var. O halde bu ifadeleri birbirinden toplayıp çıkaralım. Y kare artı dört x kare eşittir yüz. Burada da ise y kare artı x kare artı pardon eşittir elli iki var. Alttaki ifadeyi eksiyle çarpalım.
Bunları birbiriyle toplayalım arkadaşlar. Topladık. Gitti birbirini yediler yani birbirine. X kare ile de bu birbirini yer. Burada üç x kare kalır. elli iki. yüzden elli iki çıkardığımız zaman kırk sekiz. kırk sekizi üçe bölelim arkadaşlar. X kare eşittir on altı. O halde x arkadaşlar şöyle yazalım. Artı eksi dört. Tabi arkadaşlar uzunluk eksi olamayacağından dolayı artı dört olur. Yani x eşittir dört. X eşittir dört ise şu denklemde yerine koyalım. Bakın şu denklemde yerine koyduğumuz zaman ne olacak? X kare yerine on altı yazdım. on altı karşıya geçer. Ne olacak? Y kare eşittir otuz altı. O halde arkadaşlar y'miz artı eksi altıdır. Ama y eksi olamayacağına göre y'miz de buradan altı gelir. Y'miz altı arkadaşlar şöyle dursun. X'imiz ise dört. Şu şekilde dursun. Bunları boyayayım direkt hatta. Y'miz altı, x'imiz ise dört. Tamamdır. Şimdi bu bilgileri kullanarak bize verilen ifadeyi çözeceğiz. Soruyu çözeceğiz. Ne demiş bize arkadaşlar? Bu vagonu dokuz metre ileri it, itin demiş. Şöyle yapalım. Şu aşağıya bir çizelim. Çok çizemedik. Şöyle bir şey çizelim. Tamamdır. Vagonumuzu şöyle dokuz birim ileri aldığımızı düşünelim arkadaşlar. Şurası dokuz birim olsun. Bir tık aşağı kaydırayım. Şurası dokuz birim. birim. Şurası Y birim. Sonrasında B noktasının B noktası şurası arkadaşlar. B noktasının yerden yüksekliği iki x'te. iki x'i zaten biliyoruz. iki x eşittir sekiz olur. Yani x dört olduğundan dolayı. Şurası sekiz birim. Y'nin ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar biz. Y'yi altı bulduk. Şurası da altı birim. Yani buranın totali ne olacak arkadaşlar? on beş. on beş birim arkadaşlar. Yüksekliğimiz ne? sekiz. Biz E ve B arasındaki mesafeyi arıyorduk. Bakın E'miz şurası. E ve B. Burada bir üçgen oluştu arkadaşlar. Üçgeni de şöyle çizelim hatta. Şurası E, şurası B olsun. Sonra şurası sekiz, şurası on beş. E, burası da ne olsun? Hadi biz Z diyelim. Z. sekizin karesi artı on beşin karesi eşittir Z kare. altmış dört artı iki yüz yirmi beş eşittir Z kare. altmış dört artı iki yüz yirmi beş iki yüz seksen dokuz eder arkadaşlar. iki yüz seksen dokuz eşittir Z kare ise Z buradan arkadaşlar on yedi gelir. Zaten belki görmüşsünüzdür. Özel bir üçgen var. sekiz, on beş, on yedi üçgeni. Cevabımız Z eşittir on yedi. Ceyhan. Bence güzel bir sorudu arkadaşlar. Üniversite sınavına çıkar mı? Çıkabilir. Ee, şimdiden üniversite sınavına girecek olan herkese başarılar dilerim arkadaşlar. Sizden ufak bir ricam var. Kanalıma abone olup videoyu like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve ufak da olsa bir yorum bırakırsanız arkadaşlar beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.